Onur Özder. Ağlamak çok zor. Hayır demek ne kadar da kolay değil mi? Oysa hiç düşündün mü bir hayır nelere sebep olabilir? İnsanın içini nasıl kanatabilir hiç düşündün mü? Düşlerini, umutlarını, yarınlarını nasıl silebilir? Güzel başlayan bir günü nasıl cehenneme çevirebilir? Çocuklar kadar mutlu bir insanı nasıl hayata küstürebilir? Hiç düşündün mü? Sana göre ne kadar da kolay bunu söylemek. Bana göre ne kadar da zor bunu dinlemek. Duymak o kelimeyi senin dudaklarından. Söyler misin nedir ki başka cehennemin dünyada olmasından? Oysa gözlerin beni hayata bağlayan, dudakların ömrümü uzatan. Melekler hep güzel derler, duymuşsundur. Sen doğduğundan beri memnunlar mı sanırsın hayatlarından? Onların ağladıkları senin varlığın ve benim aşkım. Benim ağladığım, korktuğum sensiz geçecek hayatım. Ağlayan bir kemanın telleri adını fısıldar her gece. Sonra ayrılıklar gelir aklıma. İnsana acı veren ayrılıklar. Hangi acı acı olabilir ki senin hayırın kadar? Hayır bile taşıdığı anlamdan bu kadar pişmanken, senin ona olan sevgin bilmem ki nereden. Sana yakışan bir söz arıyorum hep. En güzel şarkılardaki en güzel sözlere bakıyorum. Ama hepsinin boynu bükük. Hepsi çaresiz. Görüyorsun ya, sen güçlüsün. Sen kudretlisin. Dünyanın en güçlü insanı bile karşında kimsesiz. Al ömrümü benden, bana lazım değil artık. Hayat seninle güzel, bunu hep söylerim. Ben, ben değilim, ben senim. Seviyorum seni, anla artık. Anla artık.